Merhaba, Güllerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik olan kat kat tat tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak çözülmüş olan milföyleri ortadan ikiye keselim. Üzerine istediğimiz miktarda çikolata sürelim ve yayalım. Çikolatayı sürdükten sonra rulo şeklinde katlayalım. Bıçak yardımıyla üzerine çizikler atalım. Önce sıvı yağ, ardından şekere batırdığım milföyleri fırın kabına dizelim. yüz seksen derecede üstü kızarana kadar pişirelim. Afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.